Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar ben Brawl Pass açmıştım ama önceki sezonda o. Şimdi iki üç sezon boyunca benim sürekli oynamam lazım. Ki şey yapayım. Aa, yanlışlıkla girdim. Bu arada arkadaşlar Harajuku Ems güzel karakter. Güzel kostüm diye. Gördüğünüz gibi yeni sprey Feridi, Feridi miydi? Neydi öyle bir şeydi. Ee, şimdi burada da yeni rozetimizi alalım. beş tane kredimizi alalım. Şöyle. Arkadaşlar bugün e, elimden geldiğince kredi alarak Max'i al almaya çalışacağım. Max'i maxlemeye çalışacağım. <laughs> e, şimdi doksan beş aldım. Ya, aa, kostümler de gitmiş. Brawl Pass'in başında kostümler oluyordu. Onlar da gitmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yanımda Bro var. Merhaba bro.
Merhaba. Arkadaşlar, önceki sezon, sezonda
Gördüğünüz gibi bir saniye bir saniye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi El Maestro diye bir e, şey almıştım ben. Yani şeylerin başında hep e, kostüm oluyordu bu peslerin.
arkadaşlar biliyor musunuz neyi söyleyeyim mi?
Onlar da gitmiş. Neyi? Hı.
Anam isim neydi? <laughs> Kral büyüyü almış mıydı?
Aldım.
Büyü aldı.
Almıştım ki ben zaten çok da.
Büyü almış.
Arkadaşlar Jackie ile sekiz savaş kazanıp üç üç savaşta bunu da kazanacağız. Yani toplam sekiz savaş. <laughs> sekiz savaşın içinde zaten üç savaş olduğu için her şekilde
Arkadaşlar Max'in yeni, koltuğun yeni. O
aynen Max'in, Colt'un falan onların yeni yeni kostümleri geldi.
yeni olan Max var ya, yeni olan Max, Kaptan Max pençe pençe atıyormuş.
Tak tak Kaplan Max. Uy. Sen Ha, sen nereden gördün?
Ee, neden hissettim.
Arkadaşlar bro çok test edicidir. Bana hiçbir şey bırakmaz. Aha, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
<laughs> Jackie iyi hasar veriyor.
Aa, öldüm. Arkadaşlar e, aynen bayağı ağır hasar.
Arkadaşlar R T ağır hasarmış.
Bu arada arkadaşlar R T'yi izlediğim video, e, R T'yi aldığım videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel videoydu. Vallahi binlerce görüntülenmesi var. Size de helal olsun.
Kaç kişiyi birden öldürdü gördünüz mü arkadaşlar?
Aslında bazılarına e, Colt Gil yardım etti. Pardon ne Colt ya şey Poco Gil.
<laughs>
Arkadaşlar şey e, o videoyu da izlemeyi unutmadın diye unutmayın dediğim gibi ilk defa Brawl Pass açtım. O videoda da çok güzel şeyler başarmıştım. Gelin buraya tak tak. Hayır öyle olmadı ya, öldüm.
hem hem sen öldürdün kral hem onlar.
Hem öldürdüm hem öldüm.
Aynı anda öldünüz. Hem ölü hem şöyle. Ölü ve öldüm.
Allah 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 Allah. <laughs> Koşuyorum şu an. Pardon.
Arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa bir ultisinde adamı yavaşlatıyor. Bir de
Muhtemelen hemen herkes biliyordur.
ar- arkadaşlar bir de ultisini atıyor bir. Onlar da yavaş yavaş dağılmaya başlıyor. Olduğu yerden gidiyor, daha çok canlıyor.
Tam da zaten herkes biliyordur bunu bro. Söylemene gerek yoktu.
Ben test ettiğimde sadece biliyordum.
Arkadaşlar dediğim gibi full test etme challenge.
<laughs> Ne sadece kralın olmadığında test yapıyorum.
Test etme challenge'da bir numara. Wow arkadaşlar şu anda da on elmas. Yani ben ölürsem takım gider diyorum. O kadar.
Tabii onlar elmaslarını almazsa gitmez.
Yo, ben bir ölürsem süreye baştan başlar. Tak tak ama yine de risk alıyorum. Yine de risk alıyorum. Ve on dokuz elmasla kazanıyorum.
Kazanıyoruz.
on dokuza sıfır.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir de böyle bir güncelleme geldi. Bence bayağı saçma.
en iyi oynayanı gösteriyor.
Yani bence bayağı saçma.
Bana hesap açtı kral.
Şimdi hemen e, hemen hepsini yapalım. Arkadaşlar bir görev, iki görev tamamlandı şimdilik.
Ama
Arkadaşlar şu an ben bunu da yaptım. E, diğerlerini sonra yasaklayacağım. Şimdilik on altı kupa ve dört yüz beş. Uy! dört kademe. Bro sence nasıl kademeler atladım? Nasıl nasıl?
nasıl? Bence de nasıl?
Çok fena. Çok fena kademeler atladım. Bu arada arkadaşlar bin dokuz yüz çok, çok zor. Bu arada bugünkü amacım Mosi'ye gelmek de Mosi çok e, şey çok uzun uzak. Yani sanki ben bu karakteri bir yerden benzetiyorum da neyse.
Ben de bir yerden.
Arkadaşlar Brawl Pass açamayacağım. O yeni sprey güzelmiş ha. Ee, şimdi gördüğünüz gibi dördüncü kademeye geldim ve iki yüz istemeye başladı. Yok artık. Şimdi e, karakterlerde e, yalnız arkadaşlar R T'ye bayıldım ya. Aha dörtte üç diyor. Aa, devriye memuru R T arkadaşlar, bugün bunu bunu alma, almaya çalışacağım. Bugün bunu almaya çalışacağım. Bu var zaten. Bu da var. Yani arkadaşlar bir tek devriye memuru R T'yi almaya çalışacağım bugün. Onun için benim acil şeye e, kademe o kademe on dört kademe yirmi ikiye kadar gelmem lazım ki devriye memuru R T'yi alayım. E, etkinlik kalmadı. Ha tamam, soygun. Arkadaşlar beş savaş soygunla kazanayım. Zaten ikisi aynı anda bitiyor görevlerin. Hatta arkadaşlar vazgeçtim. Şey yapacağım. Ee, siz de izleyin zaten Brawl Stars'ın amacı bu. Bu arada bro bugün sessizsin, ne oldu sana?
Ee, Öyle diyecek şey bulamadım.
Normalde lak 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 diyordum.
Evet, lak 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 lak.
Dın. Yani öyleydin çünkü.
Evet.
Hatırlıyorum. Hayır, gidemedim. Şuraya. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hadi hadi gel.
Sen daha
Gelin gelin gelin. Gelin hadi ya. Oraya niye gidiyorsunuz? Çılgınlar size. Öldürün onları. Gidiyorsunuz, ölüp gelemiyorsunuz. Hayır, vuramıyorum.
Gale geliyor.
Hadi gel şuna saldır ya. Hadi Gale. Gale, Ems gelin. Ems bir gelse bir saldırsın şuna var ya. Ems güzel öldürecek de. Hadi Ems, hadi Ems, hadi Ems. Aha aha aha. Aha bir tane daha vurayım. Aha. Arkadaşlar yeneceğiz gibi, yeneceğiz gibi. Yok, yenileceğiz ya, yenileceğiz. Aha aha. A, yeneceğiz ve boom. Arkadaşlar Gale de bizimle birlikte kazandı. Ama Gale'mış oyunun en iyisi. Nasıl? Yani nasıl? İmkanı yoktu. Neyse ben tekrar oyuna diyeceğim. Arkadaşlar bu şekilde beş maç devam ettirmem lazım. iki yok. Bu şekilde dört savaş kaldı. İki, ikisi de bitiyor öyleyse o zaman. Arkadaşlar burada çok diyecek bir şey bulamıyorum. Yapıyor.
Arkadaşlar kostüm almış.
Oy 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 oy. Arkadaşlar ben daha Willow'u alamadım. Adam Willow'la birlikte kostümünü almış. What?
Test de olabilir.
Test olmaz. Te teste ben de gelsem adam bot olurdu. Bot mu benim adım? Yo, Tomar yedi yüz elli üç. Yani oyundaki adım.
Arkadaşlar lo vuruyor. Altın üstünde kalan adam bir daha hasar alıyor.
Üstüne üst.
Bir de üstüne üstüne
Ayrıca zehirliyor.
o gidin altındaki gidince daha çok zehirliyor.
Oy arkadaşlar garanti biz kazandık Willow sayesinde. Oy çok güzel vuruyor. Aa.
Oha.
Adam bizden ulti doldurmuş. Bir daha gitmiş tanesi koymuş. Bak burada bizden ulti doldurdu. Ben orada boş boş vuruyorum ya. Bir de dedim garanti biz kazandık. Neyse devam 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 devam.
Seyrettim.
Sayır olmadım ya. Arkadaşlar ee, şu anda devam ediyoruz.
Diyemiyorum. Şaka.
Bu arada bu bir on dakika olacak. O yüzden hemen hızlıca maçı bitirmeye odaklanacağım. Aa yine aynı adam. Pardon kadın. Yani eğer ki oyuncusu erkekse adam da. Şeyse yani. Aha şu aksesuar bastı. Aksesuar ne? Aha. Şu an başladım. Pat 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 vurmaya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi vur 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 vur. Arkadaşlar hayır! Kaybedeceğiz. Kim kimdi ki rakip? Kimdi ki rakip? Bir, bir vuruyorlar. C- canı çok fena gidiyor bizim kasanın. Hadi hadi Willow, hadi hadi Jesse, hadi hadi Willow, hadi Jesse. Uy arkadaşlar canımız dört kala var ya.
Tek koyarlar.
Aa Gale. Aa onlarda da şey Willow varmış. İki takımda da Willow. Artı bir de kostüm. Willow artı bir de kostüm. İ- İki takımda da aynısı.
Evet.
Arkadaşlar ee,
Arkadaşlar ben Willow'u ve yeni karakteri çok sevdim.
Mosi.
Mosi.
Mosi miydi öyle bir şeydi.
Ya yeni aynı karakter geldi.
Herhalde bu bizi takip ediyor. Sürekli aynı maçı yapıyor. Yalnız Gale'ınkine çok sevindim ha şey. Sevdim. Aks e, şeyini. Adı neydi? E, a, ha, e, şey ya. Rozet ha. Rozet. Rozet miydi? Hani şunlar var ya. Aha bu da geldi. Al sana. Al sana. Al sana. Hayır ben niye buraya geldim? Hii, arkadaşlar kaybettik. Emz'le oynamak lazım bunda. Bunda Emz'le oynamak lazım. Değil mi? Emz'le oynamak lazım. Yani orada ay ben beni gördüm arkadaşlar. Az önce kendimi gördüm.
Arkadaşlar Emz'i almamış. Alabildin mi?
Yok da alamadım.
Bak alamamış arkadaşlar.
Ya ama sanırım bilmiyorum yani.
Ben bense aldım.
Oy arkadaşlar Kızıl R T. Benim de amacım Kızıl R T'ydi de. Kardeşim bir türlü izin vermedi oynamama.
Evet.
Ee, az önce şey bir tane şey attı. Vurdu şeye Gale. Gale R T, R T Gale az önce bir tane vurdu. Şöyle bam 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 bam. Gel gel zaten R T R T. R T'cim al. Al sana al sana. Hayır ayağını bıraktı, olamaz. Hayır ayağı da gitti şimdi. Bir de. Neyse ultiye gerek yok şimdilik. Yine oraya gidersem ultiye basarım. Boom! Ultiyle birlikte bitirdim. Ve en önemlisi kim? Ben. Aynen orada yalnız güzel saldırmışım ha. Hızlı oyuncu da oldum. Şöyle tekrar oyna.
Arkadaşlar çevirirken onu ismi neydi?
Neyi?
Hani elindeki var ya, ismi ne?
Ha Jack şey şey. Yerdelen. Yerdelen gökdelen dedem geldi Rize'den. Gitmeyelim buradan rezil olmadan.
Yerdelen dö hani döndürüyor ya.
Beton matkabı beton.
Hani beton beton matkabı var ya.
Hı.
Onu döndürünce kazanma animas kazanma animasyonunda ne yapması gerek söyleyeyim mi?
Ne?
Onun gezdirmesi.
Aynen yeri delip başka bir yerden çıkması gerek. Şöyle bam vurayım.
Evet. Onları
Uy, hepsi geldi bizim şu anda şeye bankaya so, e, bankaya saldıran yok. Bizim bankaya şu an saldıran yok. Çok iyi.
Vlogu da görmüyorlar, oradan saldırıyor.
Yalnız video çok iyi ha. Bu, bu haritada tam atıcı gider ha. Hadi ben patlatacağım kasayı, ben patlatacağım. Uy, bir vurmaya başladılar, çok pis vurdu. Oy, çok iyi. Nasıl sekiz bit de biz de bitirdi. Kesin Willow'dur. Ha yok, benmişim. Arkadaşlar şöyle bir daha çıkalım. Tekrar oynayalım. Ve arkadaşlar bu son maç, eğer ki bunu da kazanırsam çıkıyorum. Ve videoyu da kapatıyorum. Şöyle. Şöyle devam edelim.
Arkadaşlar yeni karakter şu ortadaki.
Aynen. Çek çek.
İpimin olduğu.
İyi de ipini görmüyorlar ki.
Evet biliyorum. <laughs>
Arkadaşlar bir yerden bro bir ip bulmuş ya, sabahtan beri bırakmıyor.
Ben de takıntılık yaptı.
Şöyle takıntılı.
Sizde tara var. Çok iyi tara.
Aynen, Tara ağır hasardır. Ama şu anlık önde biziz. Yani onların kasa, bu kasanın canı daha az. Şöyle baz. Hayır, baz geldi. Hayır. Hayır. Baz bize saldırdı. Onların takım kazanırsa garanti baz sayesinde. Hadi hadi saldırın saldırın saldırın. Saldır. Aa, gaz varmış. Ben şimdi gelir ona göstereyim gününü. Gel buraya gaz. Gaz gaz. Gaz gaz yapan gaz. Arkadaşlar gaz yapmış bu gaz. Ve boom arkadaşlar bunu da kazandık. Ve şimdi çıkıyoruz. Ve en iyisi bazmış. Şimdi arkadaşlar buradan böyle geliyoruz. Oyuncu simgesi ve üç bölüm daha atlamışım. Bunu alalım.
Bunu alalım.
Bunu alalım.
Bunu alalım.
Aynen öyle. Bakalım, yok, kromatiği daha iyi gelmedik. Ee, altınlarım da yok. Boş ver. Neyse arkadaşlar bugünkü videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.
Ve bye bye.